Teşekkürler Sayın Başkan, Sayın Katip. Bu meclis <laughs> açıldığından beridir yeni binada Ulusal Birlik Partisi'nin gönderdiği yasaların ne kadar garabet olduğunu ve pratiklerinin ne kadar partizanca peşkeş çekmek üzere olduğunu konuşmaktan bugün cadı kazanı haline gelen dünyadaki siyasetin ülkemiz açısından yaratabileceği sonuçları konuşamaz duruma geldik. Ben bugün bölgesel gelişmeler, güç dengeleri, yaşanan İran-İsrail savaşı ve barış ihtiyacı üzerine başlığımı çok net attım ama herhalde dış politikayla ilgisi olmayan Dışişleri Bakanımızı ilgilendirmediği için kendisi bugün burada değil. Yani 3. Dünya Savaşı ihtimalinin her gün gazetelere yansıdığı, her gün televizyonlarda bir başka devletin açıklamasıyla karşılaştığımız böylesi bir ortamda Kıbrıs sorununu geçtiğimiz hafta Sayın Ersin Tatar'ın buraya kapalı oturuma geldiği ortamda da ezberler içinden konuştuğumuzu ve küresel gelişmelerden bir haber bir şekilde Kıbrıs müzakere süreciyle ilgili hep aynı konuşmaların tekrarlandığını görüyoruz. Bu aslında özellikle adanın kuzeyi için geçerli ama güneyi için de baktığınızda Kıbrıs sorunu söz konusu olduğu zaman naftalinlenmiş eski söylemlerin yeni formatlarla gündeme getirilmesi söz konusu. Ve Kıbrıs Türk halkını da aslında çocukça argümanlar üzerinden kendi varoluşsal dertlerine hapseden bir yaklaşım söz konusu. Sayın Hakan Dinçyürek, kızınızı alamıyorsunuz bellidir. Lütfen yani dışarıda devam edin isterseniz. Bir yanda egemen eşitlik gibi çözümsüzlük dayatan ne üdüğü belirsiz bir argümanla toplumu oyalayan ve bu esnada kamu kaynaklarını yandaşlarına, büyük şirketlere peşkeş çeken bir duruş var. Öteki tarafta Kıbrıs'ın güneyinde hukuki üstünlüğünü kullanarak mülkiyet ve benzeri sorunlar üzerinden toplumumuzu sıkıştıran bir durum söz konusu. Halbuki bugün içinden geçtiğimiz süreç tarihsel olarak kemikleşmiş işte ezbere, milli, dar, yerel argümanların ötesine çıkmayı gerektiriyor. Bugünkü dünya düzeninin örgütlenişinin 1990'lardaki Soğuk Savaş sonrasında özellikle Soğuk Savaş'ın son bulmasıyla beraber o dönemde orduların küçülmesi ve işsiz kalan istihbaratçıların, ordu mensuplarının kurmaya başladığı askeri güvenlik şirketlerinin aslında finans dünyasında rol oynayan ve her geçen gün gücünü 2000'li yılların başına kadar artırarak giden daha ziyade ABD ve İngiltere menşeli şirketler olduğuyla ilgili daha önce bu meclisin kürsüsünden yaptığım konuşmalar var. O yüzden tekrara girmeyeceğim ama Son 10 yılda özellikle pandemi sonrasında ortaya çıkıyor ki güvenlik arkadaşlar artık sadece devletlerin bir meselesi değil, aynı zamanda kar amacıyla hareket eden başta askeri güvenlik şirketleri ve onların arka planında onları destekleyen enerji şirketlerinin bir meselesi haline geldi ki bugün dünya düzeninde aslında güvenliğin şirketleşmesi durumunu yaratan bir faktör olarak bu devam ediyor. Artık kamunun değil, şirketlerin menfaatini önceleyen ve şirket menfaatlerini güvence altına alan bir dünya düzeni içindeyiz. Devletler daha önce askeri güvenlik şirketlerinden hizmet alan ve ulusal ordularını küçültürken Wagner'de olduğu gibi dünyadaki en yoksul ülkelerin işsiz erkeklerini istihdam edip savaşa süren bir yerdeyken bugün harita şekillendiren, politika belirleyen, hatta devletlerin nasıl politika yürüteceğini yaptıkları istihbarat, lojistik, sıcak çatışma ve benzeri noktalarla belirleyen bir hal aldı. Özellikle yapay zeka teknolojisinin gelişiyor olması ve silah sanayinde yaşanan gelişmeler aslında küresel siyasi alanın bugün <laughs> artık siyaset bilimi üzerinden değil de işletme üzerinden okunmasını gerektiriyor. Yani bugün dünyadaki otokratik liderlere baktığınızda Trump'tan Putin'e, Orban'dan Netanyahu'ya, Kim Jong-un'dan Ayetullah Ali Hamaney'e kadar hiçbiri tesadüf değil. Felaket kapitalizmin taşıyıcısı olan baş tüccarlar olarak ele almak gerekiyor bunları. Ve bu kişiler aslında demokrasinin enstrümanlarını kullanarak totaliter rejimler inşa etmek üzere yola çıkıyorlar. Çok benzer özellikleri var. Yani cinsiyetçi ve ırkçı olmaları yanında bu kişilerin güvenlikçi ve baskıcı politikaları yürürlüğe koyan, silah ve nükleer sevdalısı, muhaliflerini hapse atan veya katleden, enerji ve inşaat şirketleriyle birlikte doğa talanı üzerine kurulu bir ticaret anlayışı ve dinsel referanslara yaslanan bir politik halleri var. 2000'li yılların başından itibaren bizim de gündemimizi ağırlıkla meşgul eden doğal gaz ve petrol arayışlarının ve enerji denkleminin içerisinde yaratılan güç dengelerinin Kıbrıs'ı da göbeğine aldığı çok aşikar ama ne Cumhurbaşkanı'nın gündeminde, ne Dışişleri Bakanlığı'nın gündeminde, ne de bu meclisin gündeminde maalesef bu konuları konuşamıyoruz. Bir yandan Çin'in Kuşak Yol Projesi üzerinden küresel büyük aktör olma arayışları, öteki taraftan 2023'ün Yeni Delhi'de yapılan Ekim ayıydı yanlış hatırlamıyorsam G20 zirvesinde ilan edilen İMEK projesi Amerika Birleşik Devletleri menşelidir ve Hindistan'ı hem bölgede bir küresel güç olarak Çin'e alternatif olarak ortaya çıkarmaya çalışan hem de aslında Körfez ülkelerine, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne uzanan bir projedir. Bu projenin içinde arkadaşlar hem bir altyapı projesi hem de ticari bir proje, yani entegre demiryolu, liman ve dijital altyapı kurma üzerinden Orta Doğu'dan Avrupa'ya uzanan bir proje. Hindistan, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, Almanya, İtalya ve Avrupa Birliği tarafından desteklenen bir proje. Bu projenin haritasında Türkiye Cumhuriyeti yok. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda eleştirel açıklamaları ve bir kalkınma yolu projesiyle Basra Körfezi'nden Türkiye'ye uzanan bir alternatif sunmayı denemesi var. Fakat maalesef Türkiye'nin içinde bulunduğu hem ekonomik kriz hem giderek çetrefilleşen ve totaliter bir yaklaşım dolayısıyla giderek de demokrasi erozyonunun yaşandığı bir siyasal süreç dolayısıyla Türkiye gereken aktör rolünü de oynayamıyor. Son 2 haftada yaşanan gelişmeler gösteriyor ki İsrail'in İran'a saldırısı aslında o eski dinsel anlatılarla bezenen antagonizmadan ortaya çıkan bir şey değil. İran bugüne kadar kendini Filistin'in müttefiki olarak ortaya koyup işte Hamas'a ve Hizbullah'a sattığı silahları bu müttefiklik ilişkisi üzerine meşrulaştırmaya çalışsa da çok uzun süredir bir uranyum zenginleştirme konusunda bir engelle karşılaşmamak için kendi hamlelerini ve kartlarını ortaya koyuyor. Kendisini bölgede nükleer bir güç merkezi olarak konumlandırmaya çalışıyor. Öte yandan Filistin halkına insanlık dışı bir şekilde katliam yapan soykırımcı faşist Netanyahu, Umman'da devam eden görüşmeleri bombalamalarla birlikte kesintiye uğratmış oldu. Çünkü fark ettiği şöyle bir şey var. İran 2001'den beridir en güçsüz pozisyonunda. Ve İran bundan dolayı aslında Amerika ile masaya otururken çok cömert bir şekilde kendi gücünü farkında olarak birkaç temel argüman ortaya koydu. Şu anda Batılıların gözünde aslında bölgedeki ahtapotun başı olarak da görüldüğü için Lübnan'da ağır yenilgi aldı, Suriye'de rejim değişti, Irak'taki taraftarları şu anda İran'la aynı resimde olmak istemiyor. Ve İran dedi ki ben bu anlaşmayı eğer imzalarsam bunun Amerikan Kongresi'nden geçmesini istiyorum. İsrail'in saldırmayacağı garantisini istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi uluslararası bir denetim konsorsiyumu kurulmasını kabul ediyorum. Hatta Amerika'nın ve Rusya'nın ayrıca belli periyotlarla denetim yapmasını da kabul ediyorum dediği halde aslında bu müzakere sürecinin tamamlanmasını İsrail istemedi. Neden? Alman şansölyenin söylediği gibi İsrail bizim oradaki kirli işlerimizi yapıyor. Bunları niye anlatıyorum sevgili arkadaşlar? Bunun İMEK projesiyle ve Kıbrıs'ta da bağlantılı olarak Türkiye'yi de ilgilendiren bir süreç olduğunu düşünüyorum. Yani aslında şu anda kendisi çok da kötü bir rejim olan İran'ın, yani burada İran ve İsrail arasında taraf olmak zorunda değiliz. Bu kadar savaş sürerken hala daha kadınların başörtüsüyle ilgili kadınları tartaklayan bir yobaz rejimden bahsediyoruz. Bütün bunlar olurken aslında İran'ı ayak altından kaldırmaya çalışan bir ittifak politikası görüyoruz. Aynen 1990'lı yıllarda İran'ın elinde kimyasal silahlar var deyip de Irak'a girip Irak'ı paylaşan Amerikan şirketleri başta olmak üzere bugün hem İran'daki rejimin devrilmesi hem de aslında İMEK projesi üzerinden bundan sonraki gelecek vizyonunun, enerji savaşlarının, ticaretin yeniden kurgulanışı içerisinde Amerika ve İsrail başta olmak üzere bazı batılı devletlerin resimde yerini almaya çalışması söz konusu. Avrupa Birliği içerisinde bir fikir birliği olmadığını görüyoruz yapılan açıklamalardan. Bazı ülkeler bunu İsrail'in kendini savunma hakkı olarak konumlandırıyor. Bazı ülkeler kınıyor. Bazı ülkeler düşük tonda utangaç eleştirel açıklamalar yapıyorlar ama biz dünyanın ikiyüzlülüğünü zaten Gazze'de yaşanan katliama kınama yayınlayan ülkelerin menşei olduğu birçok şirketin de, ki 44 civarında şirket vardır, Gazze'deki kadınları, çocukları ve insanları bombalarken nasıl bir ticari denge üzerinden gittiğini gördük. Dolayısıyla da bizim gerçekten antifaşist ve demokrasiyi sadece katliam yapmaya giderken bir cicili bicili söz olarak ortaya koyan değil, barış götürüyorum, adalet götürüyorum yalanı üzerinden ortaya koyan bir yaklaşıma değil, sahici bir demokrasi ve barış anlayışına ihtiyacımız var. Ve şunu unutmadan hareket etmemiz gerekiyor. Kıbrıs küçük bir ülke.
Elimizde herhangi bir sofistike teknoloji olmadığı gibi bu küçük ülkenin belli ittifak politikaları ve rasyonel olan üzerinden dış politika geliştirmesi gerekiyor. Yani 1950'lerin naftalinli politikalarını, egemen eşitlik, efendime söyleyeyim çözümsüzlük çözümdür politikalarını konuşarak ne bu ülke daha güvenli hale gelir ne de bölgedeki Kıbrıs açısından risk yaratan unsurlar azalır. Türkiye'nin de İMEK projesi içerisinde yerini alabilmek için zaman zaman Kıbrıs'ı koz olarak kullandığını da hatırlarsak, Türkiye ve Yunanistan'ın AB ülkeleriyle birlikte bölgede güç sahibi olabilmesi için bir girişim yapması ve sadece Kıbrıs'ın güneyinin değil, Kıbrıs'ın kuzeyinin de bu süreçler içerisinde ve dünyanın yeniden şekillendiği, çağ değiştirdiğimiz bu süreçte bir özne olarak yerini alabilmesi için bizim bu vizyonsuz ve gündelik politikalara saplanmış hükümet ve cumhurbaşkanlığı anlayışından kurtulmamız gerekiyor. Gerek doğalgaz konusunda Kıbrıslı Türklerin hakları, gerekse daha geniş coğrafyada bundan sonraki süreçte teknolojinin, savaşların aslında siyaseti ve dünya düzenini belirlediği bir yerde barışı ve adaleti yeniden tesis edecek inisiyatifler almamız gerekiyor. Geçin UBP'yi, CTP'yi arkadaşlar. Ya faşistsiniz ya antifaşistsiniz. Bugün çünkü dünyadaki bloklaşma, bu otokratik liderlerin ürettiği faşizm ve onların arkasındaki sermaye gruplarıyla felaket kapitalizminin yeniden örgütlenmesini getirirken, küçük dezavantajlı ülkelerin insanları açlığa, ölüme, yok olmaya mahkum oluyor. Kıbrıs Türk halkını da bu bağlamda bekleyen budur. Buna dair dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Fakat geçen hafta buraya gelen Ersin Tatar Bey'in kafa başka yerlerde. Ersin Bey kendi önüne konulan bir takım notları zar zor da olsa okuduktan sonra kendi kendine konuşabileceği ilk fırsatta söylediği cümle ne oldu hatırlatayım arkadaşlar. Kendisi konuştuğu için basına kapalı oturum, gizlilik diye bir şey de yok bu bağlamda kendi söyledikleri ekseninde. Kazakistan <laughs> Cumhurbaşkanı bana selam gönderdi dedi. Size selam getirmişem demiş kendisine meclis başkanı. Bütün vizyon bunun üzerinden ama aynı Kazakistan'ın ve işte bu büyük Türk dünyası üzerinden yaptığı hamasette o Türkiye cumhuriyetlerin bazılarının güneyde temsilcilik açıyor olmasına dair hiçbir şey söyleyemedi.
Bu hükümet maalesef arkadaşlar Hristodulidis elindeki kartları çevire çevire elindeki imkanlar bağlamında bölgede ve Kıbrıs adına hatta bazen hepimizi belirleyecek bir şekilde aktör olurken bizler kızağa alınmış durumdayız ve Ersin Bey müzakere bile etmem dediğinde aslında bu Ersin Bey'in inadından ya da kararlılığından değil, Türkiye'nin bile kendisini bir aktör olarak görmeyişinden kaynaklanıyor. Çünkü bizim adımıza süreçte konuşan biz değiliz, bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ve bundan 15-20 yıl sonrasını düşünmediğiniz için bugün ülkenin tarımsal arazilerini nasıl peşkeş çekerim? İşte ordunun askere ihtiyacı var, onun için vicdani reddi biz yasallaştırmıyoruz. Bugün Halil Karapaşaoğlu gene mahkemedeydi. Bedelli askerlikle ilgili yasa gündeme geldiğinde yüksek lisans yapan çocukların en azından bedelli askerlikten faydalanması önerisini de duymazdan geliyorsunuz. Dünya İHA'lar, SİHA'lar, füzeler, yapay zekayı konuşurken siz aslında bilgi ve bilim üretebilecek insanlarınızın askerlikten dolayı göç etmesine neden oluyorsunuz. Yani o yüksek lisans yapan çocuklar askere ihtiyaç var diye gelmiyorlar, yüksek lisanslarını bitirdikleri zaman da askere girsinler. Ne yapıyorlar? Yurt dışında yaşamaya devam ediyorlar, ev kirası ödemeye devam ediyorlar, elektrik su faturası, bir bedelli askerlik parası kadar para ödemeye devam ediyorlar. Siz beyin gücünüzü kovuyorsunuz aslında ülkeden. Çünkü hiçbir plan ve projeksiyon yok. Nüfusu açıklayamayan İçişleri Bakanları içe kapanmış, dünyadan kopuk olmanın artık bir sınırı olsun istiyor insan ama yani belli ki burada da bir sınırsızlık var. Başka her konuda sınır var Ongun Bey. Her konuda sınır var. Memleket sınırlarla bölünmüş. Konuşabileceğimiz şeyleri sınırlamaya çalışıyorlar bu baskıcı iktidar biçimleriyle. Ama peşkeş konusunda sınırsız, hak ve adaletin yer bulmaması konusunda sınırsız, bilgisizlik konusunda sınırsız, hamaset konusunda sınırsız, dünyanın bambaşka bir yere gittiği, demokrasi ve barışa en çok ihtiyacımız olan böylesi bir dönemde artık takkeyi böyle öne koyup reel politik üzerinden bu memleketin gelecek 50 yılını planlamak zorundayız. Çünkü bu siyasetle bundan 5 sene, hadi taş çatlasın 10 sene sonra Adanın kuzeyinde Kıbrıslı Türk halkı diye bir şey kalmayacak. Bütün haritaların yeniden şekillendiği, Türkiye'nin Kürt sorununu çözmekle ilgili bir barış ve süreci başlattığı, en radikal faşizan milliyetçi partilerin bile bu tarihsel sorunla ilgili açılım yaptığı bir dönemde papağan gibi burada eski siyasetleri tekrarlamak ve hala daha o makama aday olmak Ersin Bey olacak iş değildi. Sana da buradan bir mesaj göndereyim. Geçen hafta sorularımızı almaya korkmuştu. Ben de bu kürsü üzerinden bu anlamda cevabımı vermiş olayım. Teşekkür eder, saygılar sunarım.